Peki Zeynep'in sizle görüşmek istememe sebebini söylediler mi Meltem?
Hmm, onlar da anlamadı ki. Anlamaya çalışıyorlar.
Hmm, enteresan. Hem görüşmek istemiyor hem konuşmuyor, öyle mi?
Hmm. Yani dün söyledikleri zaman biz de çok üzüldük. Çok üzüldük. Ama yapacak bir şey yok yani. O bizi görmek isteyene kadar, bizimle olmak isteyene kadar biz bekleyeceğiz.
Bence suskunluğunun da sizle görüşmek istememesinin de sebebi aynı olabilir. Kaçıyor bence çocuk.
Aa, ben sana söylemedim değil mi? Zeynep'i daha önce bir aile evlat edinmiş.
Hı.
Birkaç ay sonra da geri getirmiş.
Aa, e çıktı işte ortaya Meltem. Bu herhalde sebebi.
Yani o yüzden çocuk bağlanma korkusu yaşıyor.
Haklı.
Haklı, haklı. Ama ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Zeynep sanki her an gelecekmiş gibi hazırlıklara başlıyorum.
Çok iyi yapıyorsun. Tabii. Senden de bunu beklerim zaten.
Tabii. Şimdi Emine ile şöyle bir dip köşe tekrar temizleyeceğiz odayı. Ondan sonra da işte düzenlemeye başlayacağız.
Hemen Meltem Hanım, ne güzel.
Meltem, alışverişe beraber gidelim ne olur. Zeynep'e şöyle çok güzel bir oda yapalım beraber.
Olur olur tabii yaparız. Aa ben bu arada bak çok güzel çocukla gidilecek tatil köyleri buldum. Bak bak.
Ha, bakayım. Bak. Bak.
Bak mesela.
Ha. Aa, çok güzel.
Ya. Evet evet.
Akşam Meltem'e sürpriz yapacağım.
Sürpriz mi?
Evet.
Ne sürprizi ya? Hayırdır?
Ah, şöyle, şşt, bir dakika dur, dinle beni. Bak bak bak. Nasıl?
Çok güzel de bu ne abi?
Datça'da bir ev. Orayı kiralayacağım tam bir ay. Böyle denize yürüme mesafesi beş dakika. Orada böyle çocuk bahçesi falan da var. Böyle Zeynep de oynar. Nasıl?
Çok güzel ya. Denize sıfır be abi burası.
Tabii oğlum. Cennet, cennet.
Hakikaten bayıldım.
Bak önünde bahçesi de var.
Gördüm.
Mangalımızı yaparız böyle. Önünde havuz var. Havuzumuza gireriz.
Çok güzel. Abi çok güzel bir yer bulmuşsun ya.
Hah.
Fiyatı nasıl?
Çok iyi. Daha ödemesini falan yapmadım. Biraz sonra yapacağım. Diyorum ki gel sen de yandaki evi tut. Beraber yaparız tatilimizi.
Süper fikir.
Ha.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yıllardır böyle bir şey planlıyordum biliyor musun?
İşte al.
Harika yan yana evler.
Evet.
Ön ta- Aa, ya nereden aklına geldi be? Süper fikir. Peki yani nasıl, kaç para vereceğiz? Nasıl yapacağız?
Ya ben onları hallediyorum şimdi.
Hı hı.
Ama akşama sürpriz yapacağız. Sakın Gönül'e falan söyleme.
Dur sorayım, söyleyeyim ben.
Hayır sakın söyleme.
Abi kızar sonra bana.
Hayır abi söyleme.
Hakikaten kızar. Söyleyeyim.
Bak bir dakika beni dinle.
Ya söyleyeyim, işim işim rahatlasın.
Akşam biz sürpriz yapacağız. Böyle boynumuza atlayacaklar. Sevinçten böyle dans edecekler.
Doğru söylüyorsun. Sürpriz yapalım hakikaten ya.
Aynen aynen böyle oynamaya başlayacaklar hemen.
Yemin ediyorum gönül havalara uçacak ha. Bak hakikaten ya, ya çok iyi düşünmüşsün.
Söyle, söyleme. Ağzından sakın kaçırayım deme.
Peki Zeynep'i götürebiliyor muyuz oraya? Yani problem olmuyor değil mi?
Tabii tabii. Götürürüz, götürürüz, götürürüz.
He? Ya Datça da çok güzel bir yer ya. Müthiş bir yer.
Cennet, cennet.
Nereden aklına geldi ya?
Bak bu da böyle beş yıldızlı bir tatil köyü.
Hı.
Çocuklar için çok idealmiş. Bütün gün böyle etkinlikler varmış, mini kulüpler varmış.
Ay çok güzel. Bence Zeynep'in de çok hoşuna gider bu Meltem.
Tabii tabii işte eğlenir çocuk, fena mı?
Tabii.
Hem yani yemek memek derdi de yok. Oh üç öğün yemeğin önüne geliyor mis gibi. Her şeyin hazır. Hem o eğlenir hem biz dinleniriz. İyi gelir yani.
Tatil dediğim böyle olur zaten.
Ay tabii canım.
Ya ben hatırlıyorum çocukken biz bir yazlık tutmuştuk. Annem iş yapmaktan bizle birlikte olamamıştı. Nasıl içim acımıştı anlatamam yani.
Yok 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 yazlık deme bana. Bana yazlık deme. Aa. Ben burada bu kadar iş yapmıyorum. Yazlıkta canım çıkıyor.
Haluk'un haberi var mı peki?
Yok yok akşam söyleyeceğim onu.
Ha, ama Meltem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Rezervasyonunuzu erkenden yapın. Bizim başımıza geleni biliyorsun.
Ay evet evet.
Ayarlayın yani.
Evet evet yapacağım. Şimdi Haluk'la da konuşayım. Bir şey diyeceğim. Siz de gelsenize. Hadi beraber gidelim.
Ya.
Ha.
Bakayım.
E tabii be bak çocuklar da eğlenir.
Yani.
Onlara göre de bir sürü etkinlik var. Kocaman bir tatil köyü. Oo yemekler hazır. Odalar toplanıyor. Çocuklar bir tarafta eğlencede. Biz de azıcık yatar güneşlenir dinleniriz değil mi?
Nasıl olabilir? Bakayım.
Sen bir konuş Tuna'yla.
Meltem'le Gönül zeytinyağlıları hazırlarlar. Biz de böyle etleri alırız, marine ederiz, atarız dolaba. Ertesi gün böyle çızbız cızbız böyle mangalı kurarız ha.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Gidip bavulumu toplayıp yani bir an önce gidesim falan geldi ha.
Aynen aynen. Bir ay ev bizim. Aynı paraya beş gün otelde kalamazsın be.
Doğru söylüyorsun. Oteller ateş pahası abi.
Hem site burası. Çocuklar böyle yeni arkadaşlıklar edinir, onlarla görüşür.
Haluk inanmayacaksın ben hala bazı böyle yaz arkadaşlarımla görüşüyorum biliyor musun? Bu başka bir şey oluyor yani.
Biz bir kere bir yaz böyle hatırlamıyorum ne zaman böyle bir yazlığa gitmiştik. Unutamadığım tek tatil o.
Babam da beni böyle bir balığa götürürdü. Ya balığa gider miyiz senle?
Gitmez olur muyuz? Sabahtan açılırız denize, tutarız balığımızı, kovayı doldururuz, getiririz. Meltemle Gönül de onları temizler. Akşam cız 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 cız.
Şey alalım, olta alalım ama. Alalım.
Alırız alırız onlar kolay.
O yemini memini falan onların hepsini alalım giderken.
Sen o işi bana bırak.
Bu Datça'da da vardır ama hani buradan da oltayı buradan alalım istersen.
Herhalde. E orada alırız oğlum.
E tamam yani alalım ama mutlaka.
Niye buradan oraya taşıyoruz?
Bir, bir tane kayık tutarız. Ha?
Ya sen onları bana bırak.
E çok iyidir.
O iş bende ya.
Tamam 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 süper süper.
O iş bende yani. Biz geldik.
Hoş geldin. Atma şunu. Alo.
Ha.
Ne haber?
Evet.
Söylesene şu sürprizi, çok merak ediyorum.
Evet, nedir yani?
Olmaz. Yemekte söyleyeceğim. Yemekten önce sürpriz olmaz.
Aa, e tamam peki öyle olsun ama bu sefer hazırlıklıyım. Benim de sana sürprizim var.
Ana neymiş?
Akşam yemeğinde öğrenirsin.
Ya var ya bayılıyorum şu wireless'ın hafızasına ya. İnanılmaz bir şey Gönül. <laughs> Ya olacak bir şey değil ya. Keşke herkese böyle bir hafıza olsa yani.
Niye?
Geldi mi içeri?
Ha?
Hemen beni hatırladı lop diye hemen internete bağlandım.
Aa.
Bizim köyde bir Naciye teyze vardı. Fil gibiydi hafızası. Yapılan bir kötülüğü asla unutmazdı.
O da kindar deniyor Emine.
Yapay zeka hepimizden akıllı biliyor musun Tuna? Bak birazdan Meto ile Havuç gelecek. Meto'nun internet üzerinden iş görüşmesi varmış. Burada yapacaklar.
Aa, öyle mi olacak?
Hmm. Ee, yani önce e, bir değerlendirme yapıyorlarmış internet üzerinden. Sonra işe alım yapıyorlarmış.
Sen şimdi işsiz mi kaldın personel müdürü?
Ama niye? İşsiz mi kaldınız Meltem Hanım?
E yani yakında öyle olacak. İnsan kaynaklarında insanlar çalışmayacak, robotlar çalışacak.
Adı insan kaynakları ama çalışanları insan değil.
İnsan kaynakları robotu çıkmış bile.
Yine de bir insanın yerini tutmaz. Sen bir insanın gözlerinin içine bakarsın, böyle bir tartarsın. İşi için fedakarlık yapabilir mi, yapamaz mı diye böyle bir değerlendirirsin. Yani bu ne böyle?
Vallahi ben asla insan kaynakları müdürü falan olamazmışım. Yani bir insana baktığımda o insanın nasıl olduğunu anlasam zaten Hüseyin'le evlenmezdim.
Haluk artık e, iyi bir iş sahibi olmak için iyi bir insan olmana, işte fedakarlık yapmana ya da tatlı dilli olmana gerek yok. Çünkü işler öyle değil.
Vallahi ne derseniz deyin, ben bu gelişimden, bu yapay zekadan korkuyorum. Hiçbir yapay zeka benim zekamın önüne geçemez. Bende taş fırın zekası var.
İnsan unutur ama yapay zeka asla unutmaz Haluk. Düşünsene ya hayatımızda kimler geldi, kimler geçti. Oho, hangisini hatırlıyorsun?
Kimler geldi, kimler geçti hayatından Tuna? Ha?
Ben o anlamda demedim Gönül. Yani hani hayatında hani insanın okul hayatı var. Ortaokul, lise, oho.
Hı hı.
Yani ö, ö, okul.
Neyse sonra konuşacağız bunu.
Yok yok hayır. Bence şimdi konuşalım. Çünkü ben de merak ettim hayatından kimler geldi, kimler geçti. Bir söylesene.
Haluk, Haluk.
Ya ben, ya ben gönülden başkasına aşık olmadım ki. Aşkı ben gönülle tattım. Hayatımda bir tek gönül oldu benim yani. Aşk.
Nasıl yalan, nasıl yalan?
Kesin bence de yalan.
Ee, yakında yalan söyleyenleri de anlayacağız biliyor musun?
Hmm.
Yani ben çok okuyorum. Bu konuda da yazılımlar çok ilerledi.
Ben hemen edinirim bir tane ondan.
Ya bence böyle bir yazılıma gerek yok. Çünkü Sertaç var. Yani bir ortama girdiğinde yalan olduğunu sezdiğinde direkt alarma geçiyor.
Yok, ben uzak dursun o.
Öyle deme ya, öyle kötü biri değil.
Yok, yani kötü biri değil de sevmiyorum işte, ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim?
Gönül hiç güleceğim yoktu yani.
Baba baba nasıl olayı yumuşatmaya çalışıyor.
Haluk.
Farkındayım.
Ya abiciğim ben yapmışsın,
Baba baba.
Haluk.
bir şey yapıyorsun.
Ama bir merak ettim. Hayatından kimler geldi, kimler geçti?
Haluk. Haluk.
Ha.
Hadi söyle.
Hı.
Önce sen.
Ay ne öyle önce sen hadi yemekte söyleyeceğim dedin. Al sana yemek işte söyle.
Hı. Hadi Tuna sen söyle bari.
Ben nasıl söyleyeyim Gönül? Patron Haluk. Ama size bir tüyo verebilirim. Bayılacaksınız. O kadar yani.
Doğru söyle. Aa.
Haluk Bey de son zamanlarda sürprizlerle dolu bir erkek oldu. Keşke Hüseyin de bana sürpriz yapsa da eve gittiğimde evde olmasa.
Pekala.
Hı.
Hazır mısınız? Söylüyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Ne hazırız Haluk, hadi.
Evet.
Hazırız.
Ne bileyim bir heyecan görmedim o yüzden.
Hazırız, hadi söyle.
Hazırız. Datça'da yazlık kiraladım. Tuna da kiraladı. Böyle yan yana oturup tatil yapacağız ha? <laughs> Bak bak. Resimlerine bak. Böyle denize de iki adım. Ha?
Yani ev güzel ama yazlıkta tatil yapma fikri hiç bana göre değil.
Nasıl yani? Ay bu kadar sevinmeyin lütfen.
Haluk Bey, hakkınızda söylediğim olumlu her şeyi geri aldım.
Ya şuraya baksana. Cennetten bir köşe. Denize iki adım. Böyle mangal falan da yaparız ha.
Tamam, ev çok güzel ama yazlıkta tatil yapmak hiç bana göre değil.
Hı, bana göre de değil. Bana göre de değil Tuna. Böyle keyif yapacakken evde iş mi yapacağım yazlıkta ben ya?
Ya ben yardım ederim sana Gönül.
Ay yok. Öyle olmuyor işte. Yine bana düşüyor işler.
Yok, yok. Yani e, ben bu yaz böyle beş yıldızlı bir tatil köyünde tatil yapmak istiyorum. Hatta bugün rezervasyon yaptırdık.
Hı.
Ödemeleri de hallettik.
Evet. Hı. Bizim sürpriz de oydu işte.
İyi de ben de ödemesini yaptım. Hem de bir aylık.
Ya sen böyle bir şey bana sormadan nasıl yaparsın Haluk?
Sen bana sormadan niye rezervasyon yaptırıyorsun tatil köyüne?
Benimki bir haftalık bir tatil. Sen koca bir aylık ev kiralamışsın.
Sana sürpriz yapan da kabahat.
Haluk'cum teşekkür ederim. Bana sürpriz yapmışsın, sağ ol ama... Yani şimdi ya yazlıkta tatil yapmak gibi olmuyor ki ya. Gidiyorsun oraya, işte işi var, bulaşığı var, temizliği var, etraf toplaması var, gelecek misafiri var. Hiç öyle tatil gibi olmuyor yani. Ben bir ayağımı uzatıp tatil yapmak istiyorum.
Bak şöyle yapalım, tamam mı? Siz o, o, uzanın, ayağınızı uzatın. Böyle rahat rahat rahatınıza bakın. Ee, biz Haluk'la beraber bütün işleri yaparız ikimiz. Değil mi Haluk?
Tabii tabii siz merak etmeyin. Her şeyi zero yapar.
Ha.
Hı, yok ben istemiyorum. Al o parayı geri.
Ben de istemiyorum.
Alacağız Gönül parayı verdik.
E, vallahi nasıl alacaksan al. Bir bilemiyorum bunu ben.
Adamlar parayı geri vermez.
E, artık bakın çaresine.
Çocuklar siz gidin bari, siz bizim yerimize tatil yapın orada.
Yok Tuna abi, biz sıkılırız orada.
Evet evet ya şimdi orası aile sitesidir böyle çoluk çocuk.
Tabii tabii. Biz böyle daha çok gece kulüplerinin olduğu tatil yerlerini tercih ediyoruz abi.
E, öyle mi? Gece kulüplerinin olduğu yere.
Ne oluyor baba ya?
Haklı çocuklar canım, Allah Allah. Siz adamları arayın. Eşlerimiz kabul etmedi deyin. Alın paranızı geri. Bitti gitti.
Mümkün değil vermezler. Bak söyleyeyim yani.
Vallahi artık orasını biz bilmiyoruz. Böyle büyük bir karar.
Sorsaydınız.
Siz de bana sorsaydınız.
Diyorum bir, bir hafta. Bir hafta.
Bir hafta. O bir, bir ay.
E bizimki de bir ay, bir ay.
Bir ayla bir hafta bir mi?
Koca bir ay Haluk. Dört hafta.
Tatil köyünde mangal yapabiliyor musun? Yapamıyorsun.
Hmm.
Onlar senin yerine yapıyor baba.
Hı?
Hı?
Konuşma lan sen.
Aferin Haluk. Kabul ediyorum. Bak var ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.